Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seri başlıyoruz. Serimizin adı mod tanıtımı olacak. Öncelikle ilk modumu, mod tanıtımı ismi, modumuzun ismi şöyle yapayım. Herhalde böyleydi. Morph, işte Morph şey işte bilmiyorum. Neyse, yeni skinim bu artık. Yeni çarım da bu. Artık bununla oynayacağım. Neyse. İlk olarak şimdi bizim burada bir klasik tuşumuz olacaktı. Neydi ismi? O yumuşak G. Yumuşak G'ye basınca fare kontrolüyle ortadaki tuşu var ya, onunla ilgili. Öncelikle ben şunları bir çıkartalım. Bossları keselim. Gelmesin sen. Kingslime. Bunlar olmuyormuş. Şunu deneyelim. Bu oldu. Bakın iyi bakalım. Olmadı, bir dakika. Aha. King Slime. Aa, yanlış yaptım. Evet. Görüyorsunuz. Evrimleşiyoruz. Of of, King Slime artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi Creeper. Gel bakalım. Evet, şimdi Creeper'a dönüşüyoruz. Bu. Aslında Game Mode 0'da kessek daha iyi olur. Game Mode 0. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Creeper'da yaptığımıza göre yine görüyorsunuz Creeper skin'i. Burada iskelet. Şimdi iskelet keseceğiz. Gel bakalım. Evet. Bana gelmedi. Arkadaşım bana vurma ya. Evet. Ve Creeper şimdi geçmedi, bir dakika. Biz ayarlayacağız. Evet. Evet, gördünüz. İskelete girdik. İskelet ya, bunlardan tabi iskeletin şeyleri zırh seti giyebiliyor. İskelet. Buna ben dakika. Oha, Creeper'a bak. Neyse. Şimdi zombiye dönüşelim. Evet, zombi halimiz gelecek şimdi. Evet, zombileşiyoruz. Evet, zombiyiz. Şimdi zombiyiz. Sırada play lan. Neyse, bu ola. Çok küçük oluyor şimdi arkadaşlar, iyi izleyin. Çok güzel bir mod yani. Evet, gümüş balığız. Yo. Yo. Neyse. Şimdi lan yanlış yaptım.
Oha. Uf. Aha. Yes. Hemen dönüşelim bize. Ve artık uçabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi hadi uç. Uç. Uçmuyor. Uç. Neyse arkadaşlar, siz uçabilirsiniz bununla. Ben uçamadım. Ben yine aynısını çıkarttım ya. Bir dakika, bir yemek alayım şurada. Tek. Ya git sen. Tamam. Hatta golden apple alayım. Dur. Elma. Evet. Tamam. Mağara şey neydi? Örümceği. Evet, hemen mağaraya çevirelim. Ve görebiliyorsunuz. Her zamanki gibi örümceklerin özellikleri ağaca tırmanabiliyor. Veya başka şeyler işte. Golden apple yiyor yani. Tamam, burası bitti. Bunları atalım. At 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 at. At. Ama şimdi atıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Tamam, gelecek. Şimdi gelecek bunlar bize. Şimdi de köylü. İşte inek. Hepsini şey yapalım arkadaşlar. Teker teker geçeriz. Tavuk oluyoruz. Ya burada at. O güzel. Iron Golem olacağız. Biraz zor olacak bize. Öleceğim. Gelme golem. Olan kendine olacak. Yes, come on. Bunu öldüremeyeceğiz. Onun peşine koşmayacağım. Snow Golem. Aha. Tamam. Şimdi bunları dönüşelim. Öncelikle inek. Ya köylü olduk. Hadi olur. İşte köylü bildiğimiz bizim. Hı hı diye konuşun köylülerimiz. Sonra tıklayalım. İnek.
Bildiğimiz inek. Özelliği olmayan bir şey. Neyse. Hemen başka şeylere geçelim. Tavuğa geçelim. Küçücük bir tavuk. Çok küçük. Şimdi buna şehirde de olabiliyor. Göklerden süzülebiliyor. Mesela bir dakika şöyle iyice çıkalım. Tamam. Yeter. Hop. Yok. Süzülmüyor. Golden Apple'ı nasıl yiyorsun ya sen? At alalım. Bak şimdi ata bak. Tık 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 tık. Ata bak ya. Of. Bunu olmadan duralım. Yeni serilerimiz de başlayacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Tamam, başka sıra bakalım. Allah'ım şuna bak ya. Allah'ım ya şuna bak. Neyse. Ay. Kartopu. Ver bakalım kartopu. Evet. Biraz kendimizi belli edelim. Gelme lan. Neyse tamam gelme. Game Mode 1'de. Neyse arkadaşlar işte gördünüz. Her şeye dönüşebiliyoruz. Hemen şunları da keseyim. Enderman'ı biraz zor öldüreceğim. Ama şöyle yapacağım. Aha. Hemen Enderman'ı dövüşelim arkadaşlar. Videoyu keseyim. İşte arkadaşlar mod böyle. Gördünüz. Her şeye dönüşebiliyoruz. Yani gidip ne şey neydi? Ender'a dönüşebilirsiniz. Ne diyeyim? Beni izlediğiniz için teşekkürler. Serinin devamı için abone olmayı, unutmayın.